Arkadaşlar merhaba, Asansör Akademi'ye hoş geldiniz. Sıra dışı asansörler yapmaya ve anlatmaya devam ediyoruz. İstanbul, İstoç'ta iş yerlerinden oluşan büyük bir ticaret merkezi var. Burada birçok iş yerinde yapımında asansör mevcut değil, yapılmamış. Görmüş olduğunuz iş yerine sonradan bir asansör yaptık. Bir çelik konstrüksiyon kurduk. Çelik konstrüksiyon içerisinde hidrolik prensip bir asansör yaptık. Şimdi bu asansörün detaylarına bir de yakından bakalım.
Asansörümüzü iş yerinin içerisine kurduk. Döşemede bir alan oluşturduk. Orada kırım işlemi gerçekleştirdik. İçerisine bir çelik konstrüksiyon ve çelik konstrüksiyon içerisine asansör yaptık. Bu bir iş ekipmanı olduğu için kabin içerisinde buton yok. Dışarıdaki çağır gönder butonlarından çalışıyor ve insan binmesi yasak. Şimdi kapılarımızın emniyet devresini iptal edip asansörün kapısı açıkken alt kata gönderelim ve bu asansör kabininin dışındaki aksamlarını görelim. Ağız alışkanlığı bu sırada hep asansör olarak ifade ediyorum bu tip ürünleri. Aslında bunlar bir asansör değil, yük taşıma platformu olarak geçiyor. Ama ağız alışkanlığı ben hep asansör diyorum, kusura bakmayın. Görmüş olduğunuz gibi çelik konstrüksiyon. Çelik konstrüksiyon içerisine yerleştirilmiş kılavuz raylar. Kılavuz rayların orta kısmında da e, hidrolik bir silindir. Silindirin yukarıya doğru hareket etmesiyle yük taşıma platformumuz yukarıya çıkıyor. Silindirimizin aşağıya doğru hareket etmesiyle, yani içindeki yağın boşalmasıyla asansörümüz aşağı doğru hareket ediyor. Burada silindiri palanga sistem kullanıyoruz. Yani silindirimiz bir metre hareket ettiğinde asansörümüz iki metre hareket ediyor. O yüzden üç katlı bir asansörü çalıştırmak için, daha doğrusu yük taşıma platformunu çalıştırmak için bir buçuk katlı, yani seyir mesafesinin yarısı kadar bir silindir işimizi görüyor. Asansör sisteminin alt karkasını görüyorsunuz. Alt karkasının üzerine yerleştirdiğimiz bir tabanımız var. Tabanımızın yanlarına yerleştirilmiş de kabin duvarlarımız mevcut. Burada taşıma kapasitemiz yaklaşık bir buçuk ton. İstenilen kapasiteye göre, istenilen özelliklerde bu yapılabilir. Taban genişliği, derinliği dükkan içerisinde bırakılacak alana göre farklılık gösterilebilir. Giriş katta iki kapı yaptık. Yani giriş katta hem dükkanın içinde bir kapı var hem de dış tarafta bir kapı var. Dışarıdan gelen malzemeleri direkt asansöre yükleyip alt kata ve üst kata gönderebiliyoruz. Yine diğer katlardaki bir malzemeyi direkt giriş kata da gönderebiliyoruz. Kapımızın emniyet devresini iptal edip bir de dışarıdaki kapıdan sistemi aşağıya doğru gönderelim. Yük taşıma platformumuzun kabini aşağıya doğru gidiyor. Silindirimiz aşağı doğru geliyor. Silindirin üzerinde halatlar için bir halat başlığı, halat makarası mevcut. Platformumuzu yukarıya gönderelim. Silindir içerisinde yağ dolmasıyla sistem yukarı gidiyor.
Yük taşıma platformumuzun detayları bu şekilde. Sizin de buna benzer bir iş yeriniz varsa ve siz de bir yük taşıma platformuna ihtiyaç duyuyorsanız hidrolik sistem yük taşıma platformları bu şekilde olmaktadır. Şimdi bir de hidrolik asansörümüzü çalıştıran kumanda kartına bakalım. Bir kumanda panomuz mevcut. Bu pano içerisinde bir anakart, motor elektrik verdiğimiz kumanda kartı, besleme panosu ve bir de hidrolik ünitemiz var. Hidrolik ünitemizdeki yağ görmüş olduğunuz hortumla silindire gidiyor. Silindire yağ dolduğu zaman sistemimiz yukarı doğru hareket ediyor. Buradaki üniteyi ithal kullandık. Biz genelde bütün projelerimizde ithal hidrolik ünite tercih ediyoruz. Bir de en alt kattan kapı devremizi iptal edelim. Yük taşıma platformumuzu üst kata gönderelim. Ve en alt kattan kuyu içerisindeki donanımlara bakalım. Piston üzerine yerleştirdiğimiz piston altı direk. Kuyu içerisindeki donanımlar. Bir flexible kablo görüyorsunuz. Kumanda panosuyla kabin arasındaki haberleşmeyi sağlıyor. Patlak boru valfini görüyorsunuz. Ola ki hidrolik hortum patlarsa asansörün aşağı düşmesini engelliyor.
Evet, şimdi bu asansörü nasıl yaptığımızı bir de yakından inceleyelim. İlk önce müşterimizin talep etmiş olduğu kabin ölçülerine göre bir kuyu yerleşim planı çiziyoruz. yüz on santim genişlik ve bir buçuk metre derinlik. Dış taraftaki tek kapı, dükkan tarafındaki üç kapı olacak şekilde kuyu yerleşim planımızı çiziyoruz. Taşıma kapasitesini, durak sayısını, kapı ölçülerini vesaire belirliyoruz. Ondan sonra çelik konstrüksiyon yapılabilmesi için çelik detaylarını çiziyoruz. Biz burada yüzde yüz beş milimden bir çelik konstrüksiyon düşünmüşüz. Ve bu ölçülere göre çelik ustaları e, ya da bizim montaj ustalarımız çelikleri hazırlayıp yerinde kaynatıp boyayıp hazırlıyor. Sonra biz kuyu içerisine planda görmüş olduğunuz gibi ray arası doksan beş santim olacak şekilde kılavuz ray döşüyoruz. Kılavuz rayları da görmüş olduğunuz e, sac açılımları verilmiş e, konsollarla ray bağlantı kenetleriyle ya da ray, ray bağlantı aparatlarıyla yapıyoruz. Raylarımızı kuyuya yerleştirdikten sonra hidrolik silindir kısmımız, silindirin üzerindeki başlık kısmı ve karkas kısmını kuyu içerisine monte ediyoruz. AutoCAD'de bu planları çizdikten sonra bir de bunların hazırlık ve üretim kısmına geçiyoruz. Hazırlık ve üretim. Şimdi bir de plana göre kabin karkas detaylarının üretimini inceleyelim. AutoCAD programında yapmış olduğumuz yerleşim planlarına göre SolidWorks'ta bunun imalat detaylarını çiziyoruz.
Az önceki görüntülerden de hatırlarsınız. Bir karkas detayımız, karkasımızın üzerinde bir taban detayımız, yan duvarlarımız ve tavan detayımız. Dükkan tarafındaki üç kapı bu tarafta, dış taraftaki tek kapı tarafı da bu tarafta. Sol ve sağ kabin duvarlarımız var. Pistonu üzerine oturtturmuş olduğumuz piston direğimiz, halatları bağladığımız halat plakası, karkas tarafında halatları bağladığımız bağlantı detayı. İşte videoda da gördüğünüz e, silindir başlığı ya da hidrolik başlık, halat başlığı da diyenler var. E, detayları bu şekilde. Bu şekilde SolidWorks'ta tasarımı bitirdikten sonra bunların sac açılımlarını alıyoruz tek tek. C N C lazerde kesiyoruz. Kestikten sonra upcut'ta büküyoruz. Kesim büküm işlemleri tamamlandıktan sonra kaynatması, boyaması, birleştirilmesi, vidalaması gibi işlemler yapılıyor. Ondan sonra montajın yapılacağı alana sevk ediliyor ve planladığımız şekilde montajı tamamlayıp testlerini yaptıktan sonra müşterilerimizin kullanımına sunuyoruz. Sıra dışı asansörler yapmaya ve anlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.